Burada da koskoca Yusuflanbu burada. Selamünaleyküm. Oğlum like atıp abone olmazsanız var ya. Ben söyledim oğlum, iyi sayıyorum size bak. Hadi söyledim.
Ama kardeşim vallahi billahi ben de manken gibiyim ya.
Haber millet, Yusuflanbu kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf Pınarbaşı. Bir haftalık vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni mikrofonumda konuşuyorum. Umarım ses güzel geliyordur. Yeni test ediyorum. Neyse arkadaşlar, bugün pazar. Sabah sabah gittim inşaata geldim. Boş boşuna ya. Boş yere inşaata kadar gittim geldim. Neyse. Bir hafta boyunca benlesiniz. Ben ne yaparsam siz de benlesiniz. Takılıyoruz beraber, geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ve her şeye şahitsiniz bir hafta boyunca. Şimdi ilk başta yapacağım şey bir kahve yapıp bilgisayar başına oturup montaj yapmak. Şöyle bilgisayar masamı göstereyim. Şöyle dağınık bir yer. Farkındayım. Ee, birçok kişi şimdi şey diyordur. Birçok kişi diyorum da Ege onlar kesin şey diyecek şimdi. Abi oda vlogu veya ev vlogu ne zaman gelir? En yakın zamanda da gelir, merak etme. Oğlum bak kapkaranlık çıkıyorum. Bak kapkaranlık çıkıyorum. Var bir kapkaranlık da değilim ha. Görüyor musun? Aslında ışıltım her yeri parlatıyor da. Neyse. <laughs> Şaka yok tabii oğlum, manyak mısın? Ne ışıltısı lan, biz kız mıyız ama ışıltımız olsun. Oh. Hamdi yavaş dur oğlum. Şu an modum düştü. Neden deseniz eğer. Oğlum böyle bir baksanıza amına koyayım. Buraya bak, şuraya bak. Neden oluşmuş lan acaba? Oğlum çok kötü olmuşum lan. Harbi oğlum cildime baksanıza amına koyayım. Bu güneşte mi oldu hepsi, ne oldu lan? Lan bunu sikeyim ya. Lan tüm modum düştü amına koyayım. Şimdi arkadaşlar sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bak klasik, burası benim odam. Odamı tanıtacağım iki dakikada. Halbuki normalde bu buraya dahil değil ama ben tanıtacağım. Şurası yayını ve chat'i gördüğüm yer. Şurası oyun oynadım ve siz beni gördüğünüz yer. Şu karşıdaki kamerada beni izliyorsunuz şuradan. Bir boka yaramasa da işe yarıyor kardeşim, tamam mı? Şurası benim setup'ım. Şunun ne işi var ben de bilmiyorum. Özel şeyler yazıyorum, geçiyorum. Şurada, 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 şurada bir dakika. Şurada benim şarj cihazım var, geç onu. Aşağıda mikrofon kutusu var. Bu e, yemek yerim bazen, onun için seviyorum. Siz anladınız, <laughs> geçiyorum. Yok kahve, e, saat, kulaklık. Klasik böyle yani. Bunu tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Burada da koskoca Yusuflanbu burada. Selamünaleyküm. Oğlum like atıp abone olmazsanız var ya. Ben söyledim oğlum, iyi sayıyorum size bak. Hadi söyledim. Evet.
Odayı temizlemem lazım. Bizimkiler yok. Bu arada gün iki, salı gündeyiz. Pazar günü diye çekmeye başladım. Halbuki pazar günü değil, pazartesiymiş amına koyayım. O kadar ki beynim yanmış lan bu sıcakta var ya. Hiçbir şey mantıklı düşünemiyorum ya. Neyse sayın arkadaşlarım, hoş geldiniz öncelikle. Bugün gün ikideyiz. Durmadan yayınları devam ediyoruz. Dün gece kaç saat yayın yaptık ya? Saat gece iki buçuğa kadar yayın yaptık. Ee, arkadaşlar bugün evde kimse yok. Evi temizleyeceğiz. Yani evden ziyade odamı ve diğer odayı temizlemeyi düşünüyorum. Belki diğer odayı göstermeyebilirim. Öyle düşünüyorum. Haklı mıyım? Hepiniz iyi haksız. Deve gibi cam var lan, ayna var lan. Aman sikeyim. Neyse, evde kimse yok. Yemek yapmayı düşünüyorum. Yemek de yapmayı bilmiyorum. Ne yapabilirim? Kardeşimi arayalım hemen. Neyse beyler, evi temizliyoruz. Oğlum her yeri dökmüşüm amına koyayım. Benim nasıl bir ağzım var? Ama Selamünaleyküm. Evet, yayına başlıyoruz arkadaşlar. Bekle bir dakika, bu mikrofonları falan yok edeyim. Bekleyin bir dakika. Tabii yayıncı olduğum için. Bu arada YouTube videosu çekiyordum oğlum, dur bir dakika. Hadi bay bay. Ne?
Gelsin abi hayranıma gelsin. Uy.
Oğlum basma lan sen.
Vallahi ya.
Baba böyle motorla çıkıyoruz işte. Havalanıyoruz. Yaptığımız başka da bir şey yok.
Ee, basık bas.
Akşamları böyle geçiyor. Bak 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 bak. Bak bak. Bir de kapattım amına sikeyim. Gün üç. Sabah uyanıp işe gitmek. Amına koyayım. Mahkeme suratına dönmüşüm lan sabah sabah. <coughs> İşe gideceğiz sabah sabah. Bakalım işte nasıl gidiyoruz. Günaydın bu arada. Ne haber? Ay güne mutlu uyanmak. Aman ne yapayım. Bugün ne yapıyoruz usta?
Tamamdır. Devam o zaman işe.
Yormayız zaten.
Usta. Ya bu kablolar nasıl olacak usta? Hı?
Abi bunlar hepsi hep olacak ya.
Ay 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 aman sikeyim. Bu inşaat bitmez babacığım. Adam bir dört yıl daha kalsın burada, bir şey olmaz. İkinci liseyi de okuyalım burada dört yıl daha. Ne dersin?
Aynen.
İkinci bir dört yıl daha okusun. Evet. Nasip.
Biz size uyarı da yaptık.
Usta ne izliyorsun usta?
Bu neydi ya bu filmin adı?
İşte biz bununla savaşıyoruz. Bu dağlardan söküp atmadıkça bilin ki düşmanı da atamayacak. Ne diye yaşlı? Maaş.
Ne diyor?
Diyor yani sen bana üç kuruş maaş ver.
Ya amına soktuğumun Memo'su. Memo! Niye internet yeniden başlatıyorsun sen? Nasıl başlatmadın lan? Kim internet yeniden? Al bunu götür zıkkımlan. Defol git. Yürü. Bir çözümünü bulmamız lazım abi. Vay anasını. Nasıl yapacağız? Aklında bir fikir var mı abi?
O niye çalmıyor boksuna? Dosyaya farklı mı kalmış tabii?
Allah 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 bilmiyorum ki abi. Şunu şuraya bakayım. Çalmayanlar az çok belli ama.
He bellidir. Bu taraftakilerdir.
Hı hı. Sol taraftakiler.
Evet.
Neredeyse vlogun son günlerine gelmek üzereyiz. Arkadaşlar, şimdi bana soracak sweat niye giyiyorsun? Bu sıcakta bak. Beyler tozdan dolayı. Ben şunu kafama koyuyorum. Toz üstüne gelmiyor ya. Yoksa var ya hiç çekilmez. Hiç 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 çekilmez. Ondan dolayı yoksa bak buraya kadar gelmiş amına koyayım. Böyle büyük ihtimal vlogu beğenmediğiniz gibi ama neyse. Ya böyle tam çekemedim. Alışkanlık sürecindeyiz ya. Alışana kadar ileri edeceğiz artık. Şu andaki çizgi çok gözüküyor mu ya şuradaki? Şunu bir ara anlatırım anlamı ne için. Nasıl olduğunu. Yarram yarrak gibi giderse böyle geri döner. Hayırdır abi ne koyayım ya. Yarrak yarrak sürüyor gidiyor ya sabah sabah.
Buna koyayım sanki babasının malıdır ya. Belediye malıyla hava atıyor yarrak kafası. Nerelerini sikmen lazım ya. Neyse arkadaşlar. Günaydın. Yine ben. Yine işe gidiyorum ya. Yapabileceğim başka bir şey yok amına koyayım ya. Kendi kapımın önünde oturmuşum. Çok, çok mal bir gün ya bugün. Harbi ya baksana. Boktan bir gün ya. Kendimden nefret etmiş bir amına koyayım ya. Gidip ağaçta oturacağım. Ah. Ha iş elbisemi göstereyim. Bizim dükkan logosuyla. Kombin zaten bok gibi. Ah. Bu kadar basit. Neyse usta gelecek. Oradan iş. Ben bugün nasıl geçecek? Bilmem kaçıncı gün. Çünkü çorba oldu amına koyayım. Her bir yerden biraz video çekiyorum diyorum. Şey olsun. Adını siz söyleyin. Vlog olsun. Çünkü yaptığım bir şey yok amına koyayım. Öyle yani. Şimdi motorla kardeşimi alacağım. İnşaata geçeceğiz. Usta da diğer motorla diğer kardeşimi alacak. Toplam dört kişiyiz çalışan. İyi gidiyor ya böyle.
Hadi ha. Ne oldu ya? Ne zaman?
Zorlama oğlum, zorlama.
Abi getir buraya getir. Teşekkür ettik. Getir getir. Getir buraya. Teşekkür ettik.
Abi vazgeçtik. Sen de bizden vazgeç.
Oraya koy abi.
Usta bunu sen de yapardın.
Teşekkür ediyoruz abi.
Vazgeçti.
Yok fazla değil. Yok abi. Tamam. Böyle yapalım.
Elinden hiçbir sik gelmeyen kişi. Ya buna ayaklara bak. Vay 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 vay. Tipe bak ya. Hah. Beyler benimlesiniz. Ama dur. Bekle bir dakika. Aşağı göremiyorsunuz. <laughs> Dur nerede şey? Düğüne gidiyoruz, düğüne. Arkadaşımın düğününe gidiyoruz. Şuraya koysam daha iyi gibi geliyor bana. Ya siktir ya. Küfür ettim. Düğüne gidiyoruz. En yakın arkadaşımın düğünü. Bu arada. Davet etti, normalde düğünlere falan gitmeyen birisiyim. Kolay kolay gitmiyorum. Çok çok yakın bir akraba olmasa gitmiyorum. Ve şimdi bu düğüne gidiyoruz birlikte. Biraz daha aşağı indir bu kamerayı. Ayaklarım görünmez zaten. Hı. Ama kardeşim vallahi billahi ben de manken gibiyim ya. Maşallah deyin oğlum. Maşallah demeyin Allah belasını versin, ne diyeyim. Nazar ettireceksiniz beni.
Aynen. Şimdi bak mesela. Şunu şöyle biraz kaydırırsam şuradaki şeye denk gelsin. Tamamdır. Şimdi babacığım. Dur. Yanlış yere koydum ya. Bir şey olmaz herhalde. Öyle iyi oldu mu lan? Oldum gibi ya. Baksana. Kilolu görünüyor mu? Yok. Fitim baba, fit fit. Şimdi saatimizi takalım. Bilmiyorum bugün günlerden kaçıncı gün olduğunu ama vlog devam ediyor arkadaşlar. Ya öyle ya da böyle. Vlog devam ediyor. Şimdi parfümümüzü sıkalım. Ulan açım ben yemeğe büyük ihtimal yetişemeyeceğiz. Düğün yemeğine yetişemeyeceğiz ya. Nerede benim? Şurada bir parfüm var. Şurada da bir deodorantım var da. Çok kullanmayalım. Bir dahaki sefere de yetsin. Bunu fazla fazla kullanalım babacığım. Ama iyiyiz iyiyiz böyle. Şimdi bu da tamam. Babacığım bakın bakalım. Kombinim böyle kardeşim. Full siyah giymişim. Umarım iyidir. Şuna da aldanmayın, idare edin artık. Saçım nasıl olmuş? Hah. Efsane oldum lan. Oldu bence. Çok iyi oldu. Aslında bak. Çok yakın bir akrabanın düğünüm olmasaydı şöyle yapacaktım. Böyle güzel duracağına eminim ama yapamıyorum. Hepsi soytarı şerefsiz it köpek diyecek bana. Bunu dememeleri için yapmıyorum tabii. Hadi düğüne gidiyoruz. Anasını satayım, düğüne gidiyoruz. Motordaki şarja bak, şarj yok neredeyse. Yapacak bir şey yok. İdareten gideceğiz artık. Baksana anasını satayım ya. Harbi amına koyayım, yarı yolda kalmazsak iyi ya. Amına soktuğum motoru şarja takmadı. Olan oldu amına. Az daha trafik yakalıyordu bizi ha.
Ee,
Kaçtık ama iyicene. Baba gidiyoruz.
Baba Taliye.
Yarı yolda kalmasak iyi amına koyayım ya.
Kamera mısın?
Ön kameradayız zaten ya.
Yok. E, e.
Arkaya mı? iPhone'da öyle bir şey yok. Şimdi kapatacağım. Arkaya geçeceğiz. Yemek böyle bir şey.
Burada davulcuya veriyoruz.
Düğün de bitti. Artık buradan eve gideriz.
Kizava kizava birem zava hey hey birem zava ley ley.
Zaman, insan zaman, ay. Ama bu şarkı da olmuyor.
Vay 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 vay. Bana hareket yapıyor bak bak bak.
Kizava, kizava! İhsan zava!
Allah Allah!
Kizava, kizava!
Git ama!
İhsan zava!
Allah Allah!
Kenara geç, kenara!
Kenara geç kenara!
Yapacağım.
Allah Allah!
Sıra bende mi?
Sıra bizde mi?
Seneye.
Hadi senden sıra biz geliyoruz hadi arkandan.
He?
Fırat bilmiyorum.
Fırat uçtu.
Kaçtı. Vallahi bilmiyorum abi.
Sağdan sağdan. Sağdan değil mi dayı?
Gidelim gidelim.
Ranya çilem vere. Bekle şimdi gireceğim. Ez berfim berfim berfim. Le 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 le. Ez berfim berfim berfim. Abi.
Abi sen de gidin sen de Abi araya giden araya gider.
Abi bak beş kişi.
Ben ne söyleyeyim. Kim araya girse yer vallahi. Oo sen izle.
Son suyu da Allah.
Bu son suyun olsun.
Biraz uzaktan çek uzaktan uzaktan.
Zaten çek iyi yesin.
Ne? Ne oldu? Tam siz durmayın ben tekrar.
Dur da boğazından geçsin ağır ağır gidiyor baksana. İki tane yesin en azından.
Şuradan çek, şuradan çek, şuradan çek.
Bizim gündelik işler işte. Bak falan şöyle. İnşaata böyle geçiyor beyler. Hmm. Ek falanla uğraşıyoruz işte. Kablolar kısa gelmiş. Daha önce çekenler çekmiş. Biz çekmedik zaten. Buraya üçüncü kişi olarak biz giriyoruz. Üçüncü elektrikçi olarak giriyoruz. Adamlar kısa bırakmış. Ek yapıyoruz mecburen. Yani sağlıklı mı deseniz normal olarak sağlıklı değil ama kısa kablolar, yapacağımız hiçbir şey yok. Adamlar zamanında kısa bırakmış. Bu bizim suçumuz değil tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Bu, bu birkaç gündür var ya saçım on numara oluyor ya. Nazar değmesin amına maşallah değil lan.
Böyle şey.
Usta ne kullanıyorum biliyor musun?
Ee, sabun.
Zaten sabunla sadece duş alıyorum. Sabunla duş alıyorum usta, saçı çok güzel tarıyorum. Şey var bende. Ne kullanıyorum biliyor musun saça? Şu biberiye yağı var bende.
He.
Her duştan çıktıktan sonra ben saçım böyle yağlı duruyor hep. Biberiye yağıyla saçı tam fön çekiyorum, ayarlıyorum. Bu sefer elimi hafif ıslatıyorum. Saçı da biraz ıslak bırakıyorum tabii. Biberiye yağıyla birlikte saçımı güzelce böyle tarıyorum. Usta çok rahat oluyor ya, böyle çok mükemmel oluyor saçım. Tam biraz döküldüğü belli ama çok mükemmel oluyor gerçekten. Ben çok beğeniyorum öyle. Aslında biraz daha geçerse evlenmeden önce ektirmeyi düşünüyorum. Böyle güzel şu yanlara ektireceğim mesela. Şu yana ektireceğim. Şu ortaya biraz ektireceğim. Başka da dökülen bir yerim yok zaten. Yanlar zaten genetikti. Ortası biraz dertten stresten döküldü. Onu da hallederiz. O kadar yani. Başka da pek bir derdimiz yok. Çok şükür hiçbir şey takmıyoruz bu hayatta.
Alalım.
Gelip geçici hayat için bir şeyler takılmaz. Yapma oğlum. Sait Bey'le oto yıkamaya geldik. Dur sen geç. Geç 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 geç. Geç. Güzel araba yıkıyoruz ya, ne yapalım. Bir de bununla uğraştık. Bu da vloga eklendi.